İyi bu uçak sağ salim indi maşallah. Kuleyle nasıl konuştuk abi? Bildiğin şu an elektrik yok lan havalimanında. Dostlar yeni videodan herkese selamlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim keyfim yarım yerinde. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Çünkü artık Tayland'dan veda vakti abi. Tayland'a veda ediyorum. Üzgünüm. Tayland'ı çok sevdim. Beraber gerçekten önce Tayland'ın güneyini gezdik. Ondan sonra Kamboçya'ya gittim biliyorsunuz. Ondan sonra da normalde farklı ülkelere gidecektim. Öyle bir planım vardı. Fakat Tayland'ın kuzeyi o kadar güzeldi ki ve o kadar çok keşfedecek yer vardı ki. Tayland'ın kuzeyinde kaldım abi, dedim gitmiyorum. Laos'a gidecektim. Planlarımda Laos'ta vardı. Fakat ben Bangkok'ta Laos'lu bir tane kız arkadaşla tanışmıştım. Çok da tatlıydı, böyle üçlü bir kız grubuydu. Beraber o gece eğlenmiştik. Ondan sonra işte Instagram'dan falan ekleştik. Bana dedi ki burada dedi yağmur sezonu, gelirsen hiçbir şey yapamazsın. Hatta arada böyle fotoğraf atıyordu, bak ne kadar çok yağmur yağıyor diye. O yüzden abi ben de bundan vazgeçmiş. O yüzden abi ben de Laos'a gitmekten vazgeçip Tayland'ın kuzeyini keşfetmiştim. Çok da iyi yapmıştım. İyi yapmıştım. Artık geçmiş zaman kullanıyorum. Çok da iyi yaptım abi. Çünkü keyifliydi. Valla bütün kuzeyi gezdik ya herhalde. Öyle düşünüyorum. Videolara kanaldan zaten ulaşabilirsiniz. Güneyi de aynı şekilde gezdik. Tayland'ı bitirdik abi. Tayland'da ne var ne yok her yeri gördük. Şimdi nereye gidiyorum? Malezya'ya gidiyorum. Fakat bu sefer Kuala Lumpur'a gitmiyorum abi. Malezya'nın Sabah eyaletine, yani Kota Kinabalu şehrine gidiyorum. Bir ada. Bu adanın içinde yağmur ormanları varmış. Çok ilgimi çekti. Yani sanki hiç yağmur görmemişim gibi. Bir de yağmur ormanlarına gideyim dedim. Bu arada doğru yerdeyim değil mi? Tamam. Bakalım videolar Kota Kinabalu'dan gelecek. Abi görsellere falan baktım Kota Kinabalu'nun. Gayet iyi gözüküyor yani, çok hoşuma gitti. Bakalım değişik yerler gezeceğiz Kota Kinabalu'da da. Öyle. Şimdi neredeyim ben? Ondan bahsedeyim. Chiang Mai'deyim abi. Chiang Mai'den direkt önce Kuala Lumpur'a uçuyorum. Orada ufak bir aktarmam var. Şöyle bir 4-5 saat. Ondan sonra da Chiang Mai'ye gidiyorum. Özür dilerim. Chiang Mai nereden çıktı? Kota Kinabalu'ya gidiyorum. Şuradan girişe başlayayım ben abi. Hadi bakalım, yolculuk başlıyor. Evet dostlar, ben uçağın kalkacağı kapıya geldim. Bu arada hatırlıyor musunuz? Kamboçya'da benden şey almışlardı. Uçak parası. Bahsettim mi ben size ondan? Hatırlamadım bak şu an. Instagram'a paylaştım da. Instagram'da Gezsek'le beraberiz. Orada daha anlık böyle işte paylaşıyorum. Abi 1300 lira mı ne benden bunun için para aldılar. Bunu sokamazsın diye. Ağırlık tarttı kadın. 10-11 kilo falan çıktı. Bu sefer şöyle oldu abi. Yine Air Asia ile uçuyorum. Bir tek orada bana kıllık yapmıştı. Bu sefer hiç tartmadı bile ama ben işimi garantiye aldım. Ne yaptım? Bu çantamın içine abi doldurdum hayvan gibi. Zaten bu hakkım var benim. Bayağı bu böyle şu anda tıka basa dolu. Bu bakın ne kadar ufaldı.
Sırtımda falan da gayet küçük duruyor. Böyle bir yöntem yaptım. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Özellikle mesela Kamboçya'da işte kadın gıcıklık yaptı. Almam dedi ben dedi <laughs> bunu uçağa dedi. Mecburen vermek zorunda kalmıştım. Öyle bakalım. Şimdi Chiang Mai'den Gate 8 Kuala Lumpur'a uçağın başladığı. Bu arada giriş çıkışlarda abi vize de önemli. Şey olarak yani ülkeden çıktığınızı ve girdiğinize dair kesin pasaport damgasına dikkatle bakın. Önemli. Öteki türlü ben burada bir çıkış bastırmazsam abi şey oluyor. Malezya'da bana diyecek ki sen nereden geliyorsun? Hani kaçak mı geliyorsun diye. Özellikle kara çıkışlarında, hava yolunda belki o kadar problem olmayabilir. Çünkü mecburi buradan geçiyorsunuz ama karalarda abi bu çok önemli. Buna da dikkat etmeyi unutmayın. Öyle bakalım. Chiang Mai Havalimanı'nı sevdim bu arada. Ufak bir havalimanı. Özellikle dış hatları. Şimdi şuradan bakalım. Gideceğiz. Şöyle yaklaşık buradan bir 2,5 saat sürüyormuş Kuala Lumpur. Kuala Lumpur'dan da Kota Kinabalu aynı şekilde 2,5 saat sürüyor. Bugün yani yollarda geçecek gibi günler. Öyle bakalım. Kota Kinabalu'yu söylediğim gibi merak ediyorum. Nasıl bir şehir çıkacak göreceğiz abi beraber. Şurada Malezyalı abimiz başladı yine. Malezya bildiğiniz üzere şeriatla yönetilen bir ülke. Ama ben abi anlamadım nasıl şeriat. Penang adasına gitmiştim. O videoda ta en başlarda. Ulaşabilirsiniz kanaldan. Uçakta dediler ki domuz et sokmak yasak bu ülkeye. Hapis cezası var işte, para cezası var, cartı curtu. Eyvallah tamam. Kuala Lumpur'u bilmiyorum ama Penang adasına bir indim abi. Herkes domuz satıyor. Alkoller gırla, işte gece kulüpleri, mece kulüpleri. Ya bir de domuz hani böyle şeyde satmıyor ya. Bildiğin restoran abi. Anladığım kadarıyla herhalde sertifikalı, mertifikalı restoran domuz eti satıyor. Ben çözemedim bunların eyalet sistemini. O yüzden şimdi Sabah eyaleti yani Kota Kinabalu nasıl orayı da bilmiyorum. Gidince görürüz bakalım domuz var mı yok mu? İslam orada ne kadar katı kurallı. Öyleydi. Yola başlıyoruz. Kuala Lumpur'da görüşürüz.
Para tamu, sekarang kita akan mendarat lapangan terbang Kuala Lumpur Terminal 2.
Evet dostlar, tekrardan selamlar. Ben şimdi Kuala Lumpur'a indim. Ya indim de ben anlamadım. AVM'nin içine indim abi. Baksanıza. Şurada az önce işte pasaportu şey yaptım, damga bastırdım. AVM'nin içine geldim. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Benim diğer uçuşum da galiba şu level 2 yazıyor bakın şurada. Oradan da diye okudum. Bakacağım. Daha vaktim var. Açım, çok açım. Bir şeyler yemek istiyorum ama işte acaba buradaki fiyatlar pahalı mı değil mi? Nasıl? Malezya ringitini de unuttum şu anda. Hani kıyaslama yapamıyorum. Çünkü ben buraya 3 ay önce gelmiştim. İlk defa yani Türkiye'den Malezya'ya gelmiştim. Fiyatlar falan şu anda her şey çok farklı geliyor tabii bana. Hep Tayland'a alıştığım için aynı zamanda bir Kamboçya'da olmuştu arada ama genelde Tayland'a alışığım. Neyse. Bakarız, alışırız ya bir şeyler. Mecbur yiyeceğim abi. Mecburen çünkü akşam varacağım oraya anca yani akşama kadar. No, thank you. Thank you. Akşama kadar buradayım abi ve bir şeyler yemek zorundayım. Şehir merkezine falan gidecek halim de yok zaten. Çıktık bakalım Kuala Lumpur'umuza, merkezimize. Selam Kuala.
Kuala Lumpur seni ilk geldiğimde çok sevmedim. Yalan yok. Bilmiyorum, bir kere çok büyük şehir abi. Hani acayip büyük bir şehir. O zaten bende bir eksi yarattı. Bir de bilmiyorum, pek hoşuma gitmemişti. Belki ilk defa geldiğim için olabilir. Ondan dolayı şey yapabilir. No, thank you. Thank you. Ondan dolayı belki şey olabilir. Bakacağız bu sefer ama Kuala Lumpur'da kalmıyorum. Sadece zaten 3-4 saat şuradayım. Şöyle bir AVM'nin içindeyim. Aslında bir yandan da iyi oldu düşününce ya. AVM'de takılırım, para çekerim, bir şeyler yapalım. Öyle dostlar, şimdi bir dışarı çıktım, bir temiz hava alayım. Azıcık yürüyeyim, ayaklarım ağrıdı. Uçakta. Şöyle size Kuala Lumpur manzarası göstereyim mi? Bayağı yeşil ya. Kuala Lumpur. Yemyeşil. Şuralar falan uçakla gelirken de gördüm, hep ağaç abi. Yemyeşil bir noktadayız. Öyle bakalım. Ben şimdi bir şeyler yiyeyim, size de gösteririm zaten. Şöyle biraz arayıştayım. Bakalım. Bakacağız abi, şeyler yapacağız. Aha, 7-Eleven görüyorum. Sim kart alayım hemen. Lan çok mutlu oldum. Hemen bakalım şuradan bir sim kart nasıl yapabiliriz öğrenelim. Şimdi ben abi internet aldım. Daha doğrusu hattı aldım. Bir yerden Wi-Fi bulup yapmam gerek. Bu arada benim uçuş şu AK5147 Lavat diyor. Delight şey 7 diyor yani, anlayacağınız üzere. Gecikmeymiş abi 18.35'e. Abi şimdi geldik, burada sim kartı yapmaya çalışıyoruz. I'm a YouTuber, right? <laughs> Bakalım kız benim için uğraşıyor. Kendi denemeye çalışıyor şu anda. Kendi sitesinden. Sim kartı beceremedim bir türlü. Selfie'mi kabul etmiyor abi. Kafayı yedirtti bana ya. Bir saattir bu işle uğraşıyorum yani. Bakalım şimdi burada umarım yapacak. Şimdi benim selfie'mi çekecek. No. Okay. Yes. Selfie'mi çekti. Hadi kabul et ya. Kabul et, uğraşmayalım. Valla sağ olsunlar yardımcı oldular ya. Ellerinden ne geliyorsa. Kız kendi yani telefondan deniyor şu anda. Hani daha başka bir şey yapamam. Aa, it's okay. Yes. <laughs>
Eh.
I can try.
So just go to the apps.
Kart işini kısmen halledebildim. Daha fazla anlatmayayım. Karışık oldu da olmadı da işte. Bilmiyorum. Yapacağız bir şeyler. Geziyordum, ne yiyeyim ne yiyeyim. Buraya baktım dolu. Meksikan Burger diye bir yere geldim. Canım da bu ara böyle burger murger istiyordu. Bayağıdır yemedim. Genelde kuzey tarafında hep işte yerel pazarlarda falan yemiştim. Şöyle bir fast food alayım dedim. Ne kadar verdim ben bunun için? 23 Malezya ringiti verdim. 23 Malezya ringiti ne kadar yapıyor? Ne kadar yapıyor? Çok yapmıyor. Öyle çok büyük bir para değil ama <laughs> vallahi bilmiyorum. Gerçekten internetim de yok şu an, bakamıyorum da. Ama çok olmadığını biliyorum abi. Öyle bakalım, yemek yiyeceğiz işte. Beraber bakarız tadına. Kaçmış benim? 260.
Şuradaki numaralardan takip ediyorum. Yoruldum dostlar. Bir de uçağın rötar yemesi ayrıca canımı sıktı. Bilmiyorum artık. Oluyor. Yapacak bir şey yok böyle şeyler. Bir tane hostel tuttum bu arada Kota Kinabalu'da. Yine paylaşımlı odada. Gider gitmez abi inşallah kendimi atacağım hostele. Size gösteririm hostelde. Kota Kinabalu'yu da şöyle bir akşam ineceğiz gerçi ama ilk izlenim bakarız nasıl diye. Öyle bakalım, yemek gelsin. Ben yemeği gömeyim. Ondan sonra devam edelim. Dostlar size yemeği de göstereyim. Öyle çok bir özelliği yok ama hani fikir olur aklınızda. Yolunuz bir gün böyle Malezya'nın işte bu kısmına düşerse böyle beklerseniz falan aklınızda olur. Şöyle bir burger var. Hiç fena gözükmüyor abi. Güzel gözüküyor. Tavuk var. Yanında bu neymiş? Salatası ya da sosudur diye tahmin ediyorum. Abi böyle bir şey çıktı bunun içinden, ne olduğunu bilmiyorum. Bakarız tadına. Bakarım ben onun tadına. Güzelse yazarım alta güzel ya da çirkin diye. Şöyle büyük bir tavuk. Kola bu arada sınırsızmış. Onu sevdim. Şu arkadan dolduruyorsunuz. Böyleydi. Ben yemeği yiyeyim, devam edelim. Evet dostlar, ben yemeği yedim. Ondan sonra gittim bir elimi yüzümü yıkadım. Şöyle bir çantaları, eşyaları çekettim. Bir problem yok abi. Ne yapacağım şimdi? Daha benim herhalde saat 4'e falan geliyordur. Bir daha da yok, kaça geliyordur? Vallahi bilmiyorum kaça geliyor. Saat dilimi de değişti burada. Tayland'a göre bir saat daha işte geride mi ileride mi ne? Gerçekten şey değilim ya şu anda. Burada bir ufaklık ağlıyor. <laughs> Ya şu yolculuk bir nereden çıkacağımı da şaşırdım. Şuraya gideyim bakayım. Bu arada burger güzeldi abi. Acılıydı birazcık. O size gösterdiğim ve ne olduğunu anlamadığım şey de soslu patatesli. Güzeldi. 20 Malezya ringitine baktım bu arada. 110 lira gibi bir şey yapıyor. Bir AVM'de normal abi, büyük bir tavuktu. O beni bütün gün keser diye düşünüyorum. Acıkmıştım çünkü ve yolculuk var biliyorsunuz. Daha devam ediyoruz. Öyleydi. Şimdi dostlar ben 7-Eleven'a gideceğim. Birazcık telefonları şarj edeceğim. Ondan sonra biraz yatacağım. İnternet de var burada, Wi-Fi, belki dizi film indiririm. Ondan sonra yola doğru devam edeceğiz. Şimdilik buradan bu kadar diyelim. Kota Kinabalu uçağını da herhalde göstermem diye tahmin ediyorum. O da artık normal bir uçuş olacak. Ondan sonra Kota Kinabalu'ya, yani Malezya'nın Sabah eyaletine inince abi kamerayı açarım, bir bakarız ilk izlenim olarak nasıl? Grab nasıl çalışıyor? Otele sağ salim varabilecek miyiz? Bir problem yaşayacak mıyız? Otelde bizi nasıl bir sürpriz bekliyor? Bunların hepsine beraber bakarız. Öyleydi. Ben 7-Eleven'ımı bulayım. Ondan sonra Kota Kinabalu'da sizinle tekrardan buluşalım. Abi şimdi uçaktan indim. Zaten uçağın sesi geliyordur. Bakın böyle ilk defa hayatımda böyle bir şey görüyorum ya. Hangar gibi bir yerden bakın yürüyoruz, insanlar. Flash falan açtı. Görevli de flash açtı. Baba ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Hani bu havayolunun ne bileyim bir kuralı muralı yok mu abi? Bir bakım bakım yapılmıyor mu? Bak flash açtı, böyle manyak gibi karanlıkta yürüyoruz abi. Uçaktan böyle acayip bir yere indik zaten. Bak elektrikler yok lan havalimanında. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm.
İyi bu uçak sağ salim indi maşallah. Kuleyle nasıl konuştuk abi? Bildiğin şu an elektrik yok lan havalimanında. Allah Allah. Bakın abi herkes burada, ufak çocuklar flash tutuyor. Siz daha önce hiç böyle bir şey gördünüz mü? Havalimanında elektrik yok. Abi çok ilginç. Biz buradan nereden gideceğiz? Nereye gideceğiz? <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Baksanıza insanlar böyle bekliyor. Abi şurada flash tutuyor. Şurada bu yolcular var. Bu kontrol nasıl yapılacak? Check-in'e nasıl girecek? Kota Kinabalu sen nasıl bir yersin? Allah Allah. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Çok ilginç abi. Neyse dostlar, bakalım şuradan şimdi şey gerekecek mi acaba? Pasaport, masaport, Sabah eyaleti falan da. Kim benim nasıl pasaportumu kontrol edecek? İlginç. Öyle bakalım dostlar. İleri doğru devam ediyorum. Güzel bir yolculuktu bu arada. Rahat geçti. Bir problem olmadı. 2,5 saatte geldim. İnternetimi de aldım. İnternetimle alakalı da bir problem yok. Şimdi burada biraz takılırız. Şöyle bir dinlenirim. Ayaklarımı dinlendiririm. Bir yürürüm 5 dakika. Ondan sonra artık otobüs motobüs bir şey buluruz. Ben şuraya gireyim, bir ellerimi yıkayayım. Aydınlıkta buluşalım. Ben bu havaalanını vallahi çözemedim. Billahi çözemedim. Buradan mı çıkmam gerek? Hello. I want exit, right? <laughs> Exit. This one. Okay, thank you. Abi <laughs> şuradanmış. Ben bu havalimanının hiçbir şeyini çözemedim. Bu arada buraya girerken de bana şey sordu. Pasaportuma baktı. Öyle işte ne kadar kalacaksın, ne yapacaksın falan gibi şeyler sordu. Bir damga gibi bir şey bastı. Sabah eyaletine girdik abi. Şuradan bir çıkalım, içim karardı be. Karanlıktan. Harbi sıkıldım ha. Ne biçim havalimanı bu. Hadi bakalım nereden çıkacağız? Buradan çıkıyorum artık vallahi. Bıktım. Aha da şuradan çıkıyorum dostlar. Şimdi bir otobüs bakalım. Bir Grab fiyatlarına bakarım ne durumdaymış. Bir de otobüs bakarız. Artık şurası açılsın, olmadı şu sağdan çıkacağım. Oh, hadi bakalım çıktık. Evet dostlar, ben hostele geldim. Kaldığım hostel bu. Size hostelin içini göstereceğim. Çok ilginç bir hostel <laughs> gerçekten. Ama güzel abi. Hosteli sevdim. Genelde ben böyle yerlerde bir gün tutuyorum, ondan sonra devam ediyorum. Bakıyorum güzel mi değil mi diye. Burayı sevdim abi. Bu arada burada böyle akşam pazar kuruluyormuş. Tabii şu anda saat geç oldu. Pazar toplanmış. Aa güzel, şurada şöyle bir bar gibi bir yer var bakın. Dışarıdan da göstereyim mi size?
Bakın şöyle büyük bir hem otel hem hostel, böyle karışık ortaya bir şey. Ve burada abi acayip şey var şu anda. Çinli ve Japon görüyorum. Herhalde yakın olduğu için. İlginç bir yer ya. İlginç bir gezi bizi bekliyor. Öyle söyleyebilirim size. Bakın buraları keşfedeceğiz beraber ya. Ne var ne yok gezeceğiz. Yani Kuala Lumpur ve Penang'dan çok farklı bir yer. Söylediğim gibi daha çok Çinliler var. Hosteli de size muhakkak gezdireceğim abi. Zaten pahalı bir hostel bu arada. Normalde hani bununla Tayland'da tek kişilik iyi bir otelde kalırsınız. Ama yok abi, burada ben ucuza otel bulamadım. Yok yani, hostel de yok ucuza. Bu vardı işte. Buna geldik. Yapacak bir şey yok. Ne kadar veriyorum buna? 70 Malezya ringiti veriyorum. Alta yazarım ben onun dolar cinsinden karşılığını. Öyle bakalım, hemen attım kendimi dışarı. Şurada bir şey görüyorum. 7-Eleven değil de Orange bilmem ne diye. Abi yollar falan baksanıza bayağı geniş ya böyle. Şurada böyle işte lezzetler var. Neler varmış? Rotiler var. Herhalde burası bir Hindistan ya da thai mutfağı. Hindistan olabilir. Arap gibi de bilemedim. Şurada KFC görüyorum. Bugün ama tavuk şeyimi doldurdum, kotamı artık. Bir daha yemem. Fast food yemem yani. Söylediğim gibi orada pazar varmış. Akşam pazarı, yeme içme olayları orada oluyormuş. Şurada böyle üstte çıplak insanlar oturuyor. Tabii şu anda dükkanlar kapalı. Geç oldu burada. Saat 11'e falan geliyor herhalde. O içeriği de o yüzden çekemedim. İnsanlar uyuyordu. Şimdi insanları şey yapmayalım, darlamayalım diye. Öyle abi. İlk izlenim olarak sevdim. Güzel, değişik bir yer. Tabii biraz şaşkınlık var. Neden? Çünkü Tayland'daydım abi uzun zamandır. Yani Tayland'a o kadar alıştım ki Tayland benim ikinci evim gibi olmuştu. Şimdi burası çok farklı geldi bana. İlginç. Her yerde Malezya bayrağı var deli gibi abi. İnanılmaz bayrak asmışlar. Şimdi şuraya girelim bakalım. Ne var ne yok şurada bakarız. Yavaş yavaş da bu videonun sonuna gelelim. Evet abi, bu yine bir yolculuk videosu oldu. Sizinle beraber kısa sürüyor dedim ama yine 14-15 saattir yollardayız abi. Gezdik, geldik. Nerelerden geldik? Chiang Mai'den geldik. Malezya'nın bir adasına. Neredeyse yanımız Filipinler yani. Filipinlere yaklaştık. Uzun sürdü ama güzeldi. Hiçbir problem yaşamadık. Her şey gayet iyiydi abi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bu ilginç yeri keşfetmeye başlayacağız. Bakalım neler var neler yok, nasıl bir yer. Kanala abone olup yorum atarsanız sevinirim. Yolculuğu nasıl buldunuz? Buranın ilk izlenim olarak nasıl buldunuz? Onları da yazabilirsiniz abi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Bakın asmışlar Malezya bayrağını. Her yerde Malezya bayrağı var.